Team 6. Üf, bir gidin ya. İter. Kızlar çabuk yapın şunu. Ya, böyle sıkıştırırlar buraya. Ne oluyor orada? Ne yapıyorsunuz siz? Kankama ne yapıyorsunuz siz? Çıkın gidin. Ne oluyor ya? Bakın sizi bir daha uyarmayacağız. Çekilin be. Allah Allah. Kızım sen niye kendini savunmuyorsun? Kızım savunacaktım, geldiler üstüme. Üf, bir daha bulaşmayın bize, tamam mı? Çok kötü olursunuz. Nasıl olurmuş? Evet, nasıl olurmuş? Sevgililerimizi çaldığınız yetmedi mi? Ne sevgilisi çalması ya? Biz sizin sevgilinizi mevgilinizi çalmadık. Çaldınız. Alp ne olacak? Alp benim sevgilimdi. Ne sevgilisi ya? Seni bile sevmiyordu o. Ne sevmemesi be? Neyse kızlar hadi gelin, biz bunlarla uğraşamayız. Evet. Bu bana bir şey diyecekti ama ne anlayamadım. Biz de anlayamadık. Neyse hadi gel. Öf, neyse hadi gelin ya. Boş yapıyor. Ne oldu? Boş verin. Dersiniz ne sizin? Ne olacak? Coğrafya. Bizimki beden. Sizin adınıza sevinmiş olmalıyız ama kıyafet getirdiniz mi ki yanınıza? Aa, o. Abi bu öğle teneffüsü değil mi? Evet. Koşun kızlar. Kıyafet almalıyım. Bizim yedek üstümüz var. Biz size veririz. Evet veririz. Aşkım ben sana veririm. Ben sana veririm. Hop hop hop. Veya ben kardeşime vereyim. Ben de kardeşime vereyim. Yok ya. Sen bana verirsin değil mi? Veririm veririm. Aa zaten bugün dağıtılmayacak mıydı kıyafetler? Doğru ya. Hadi gelin. Dolaplara koyulmuştur. Aynen. Neyse oğlum biz de burada oturak. Neyse kızlar birazcık sakin olun. Neyse ben üstümü değiştireceğim. Kızlar hem eteklisi hem de pantolonsu varmış. Ben de hepsinden aldım. Bakın. Erkeklerde sadece pantolonu varmış ama. İyi, bizde en azından iki tane var. Aynen. Hadi koyalım. Hadi. Yani. Ben çok da sevmedim yani. Bence bugün pompon kızlara katılacaktık değil mi biz? Aa, evet biz bugün pompon kızlara katılacaktık. Etek mi giysek o yüzden pantolon mu? Bence etekli giyelim. Bence de. Hı, nasılım? Güzel. Bir de buna bak. İkisinin de güzel. Bence bu sıcak için. Hava için. Bence de. Burada içindeki siyah tişört. Tamam sen de giyin kızım.
Kızım aslında çok kötü ya. Evet. İnanamıyorum böyle bir kötülüğe. Vay vay vay. Şu çirkinlere bakın. Ne çirkini be? Sen kendine bak ilk önce maymun. Sensin lan maymun. Laflarına dikkat et ha. Asıl sen dikkat et. Var ya çok kötü olur. Ne kötü olması be? Hem sen ilk önce kendi sevgiline hakim çıkın. Ne sevgilisi? Ne? Sen ne demek istiyorsun? Sevgilin seni ben ne aldatıyor? Ne aldatması be? Bak fotoğraf gösterir ve öpüştükleri fotoğraf. Ne? Böyle bir şey nasıl olur? Olmuş işte. Git şimdi sevgiline kız. Bana değil. Kızım seni öldürürüm tamam mı? Sen kimi öldürüyorsun be? Yaklaşma. Sen yaklaş. Bak seni öldürürüm. Duvara yasla. Şş, ne oluyor be? Çekil. Bak kızım ikinizi de bitiririm tamam mı? Aa, ne oldu ya? Boş ver sen. Kavga ediyorlar. Ya ayrılsanıza ya. Bomboş kavgaya geliyorsunuz. Kızım sen de vahşi misin? Ne vahşisi be? Seni yolarım tamam mı? Kızlar ama gerçekten üstümüzdekiler çok kötü. Bu bizim kararımız değildi. Yani. Neyse. Yanımızda müdürün odası var. Bunlar bilmiyor sanırım. Bence de bilmiyorlar. Bence de. Neyse bahçeye çıkalım da onu ödetelim. Hatta ben ödetmeye gidiyorum. Bir gelsene Alp. Ne oldu ya? Dur bir saniye. Bir dur şurada. Nerede o fotoğraf? Hatta internette bile yayılmış kanka. Ver şunu. Bu fotoğraf da ne? O gerçekten gerçekten şey değil. Gerçek değil, fake. Ne gerçek değil ya? Bildiğiniz öpüşüyor burada. Tokat atar. İyi misin? Zaten alıştım zaten. Ben gidiyorum. Üf, bana ne ya? Haklıyım. Sevgilin varken başkalarına şey yapmayı biliyorsun ama. Ya yapmadım. Yemin ederim. Bak. Bak bu benim oradaki fotoğrafım. Yalnız çekilmiş. Erkekler dahi vardı. Bilmiyorum tamam mı? Bilmiyorum. Şimdi git. Tamam mı? Ayrıldık. Ne? Evet. Ayrıldık. Tamam mı? Git. Ne gideyim mi? Evet git. Oh. Oh fake. Oğlum ne oldu? Yüzünden düşen bir parça yok bir şey.
Ne oldu kızım? İyi misin? Ayrıldık. İyi etmişsin, ben de ayrılırım da. Sana bir ses kaydı vereceğim. Plan işe yaradı. Yine ve yine. Bunları ayırdık. Neyse ben teselli etmeye gidiyorum. Aa, Alp. Ne oldu? Ne oldu? Her şey senin altından çıktı değil mi? Ne demek istiyorsun sen ya? Gel bakayım. Her şey senin altından çıktı değil mi? Ya ne demek istiyorsun sen ya? Her şey senin altından çıktı değil mi? O fotoğraf da senin altından çıktı. Altından çıkması. Benim altımdan falan çıkmadı. Biliyorum. Söyle. Üf. Benimle öyle ayrılırsan olacağı buydu. Tamam mı? Bak kızım sen salak mısın? Ne oluyor ya kardeşime ne kadar dolaşıyorsun sen? Bak oğlum şu fotoğrafa bakar mısın? Sen benim kardeşimle bu fake kardeşin yapmış. Nil sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun? Pişman değilim abicim. Nil hemen o fotoğrafı siliyorsun. Silmeyeceğim. Sil dedim sana. Tamam siliyorum. O kıza da git ve söyle. Söylemeyeceğim ya. Ne oluyor oğlum ya? O fotoğrafı gördün mü? Gerçekten böyle bir şey olmadı ki. Biliyorum abi, onunla uğraşıyorum 2 saattir. Bak Nil, sana son kez uyarıyorum tamam mı? Abi sakin ol istiyorsan. Bak. Dışarıda ne oluyor ya? Aa, ne oluyor ya? Her şey o fotoğraf fake. Nasıl fake? Bildiğim fake. Bu kız yapmış. Senin işin bitti kızım var ya. Sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Pişman değilim tamam mı? Pişman değilim. Ya nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun ya sen? Beni kıskandın yetmiyor mu? Ben seni kıskanıyorum evet. Ama kıskandırdığım bir şey vardı. Onu da aldım. Artık seni kıskanmıyorum. Kızım bak seni yolarım tamam mı? Seni yolarım tamam mı? Tamam sakin olun. Bak özür dile. Evet özür diliyorsun Nil. Özür dilemiyorum. Lan bu nasıl bir kibirli bir kız ya? Bak. Sen git Alp'ten özür dile bence. Kuyumum. Alp'e gelir misin? Ne oldu? Ben sana gerçekten çok özür diliyorum. Bilemedim. Yani bilmiyordum. Çok gerçekçi geldi fotoğraf.
Önemli değil. Evet şurada. Çok özür diliyorum senden. Önemli değil. Çok çok özür diliyorum hem de. Önemli değil tekrar. Peki. <laughs> Oğlum yüzünde güller açıyor, ne oldu? Nil haddini bildi artık. Hatta dur bir saniye ya. Ben onu neden söylemeyeyim ki müdüre? Oğlum dur ya. Evet oğlum dur. Söyleyeceğim ki.